Kadınlar yeni bir yaşam kurmak için.
YEDAŞ'ın elektrik abonelikleri üzerinden Samsun'daki çiftçilere kaçak elektrik bahanesiyle kestiği cezalara tepki gösteren C H P'li Neslihan Hancıoğlu, çiftçimize yapılan bu zulüm derhal durdurulmalıdır dedi. C H P Parti Meclis Üyesi ve Samsun Milletvekili Neslihan Hancıoğlu, bu uygulamanın Samsun ve ülke tarımına darbe vurmak olduğunu belirterek uygulamaya derhal son verilmesini istedi. Kaçak elektrik kullanımı söz konusu olmadığı halde bu kapsamda ceza kesilmesinin çiftçilere yapılmış büyük bir haksızlık olduğunun altını çizen Hancıoğlu şunları söyledi. Çiftçimiz kullandığı elektriğin parasını zaten ödüyor. Ortada kaçak kullanım diye bir şey yok. Ancak dağıtım şirketi sayaç satmak, abone sayısını arttırmak için bu yola tevessül ediyor. Çiftçimizin sırtına yeni ekonomik yükler yüklemeye çalışıyor. Ülkemizdeki yanlış uygulamalarla zaten bitme noktasına getirilmiş olan tarıma, şimdi de bir de elektrik dağıtım şirketlerinin bu akıl dışı dayatmaları darbe vuruyor. Ülkemizde tarımsal üretimin devamlılığını sağlamak için, üreticimizin hakkını, hukukunu korumak için bu yanlış tasarruftan bir an önce vazgeçilmelidir. Çiftçimize yapılan bu zulüm derhal durdurulmalıdır dedi.